Canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatlı yapıyorum. Muhallebeli kadayıf. Yağını koydum. Böyle eritiyoruz ilk önce. Ben muhallebi içeriden yapmıyorum. Genelde herkes sütünü, ununu falan koyup yapıyor ya. Ben margarinini koyup yapıyorum. Tereyağı sevmiyoruz. O yüzden margarin koyuyoruz. Hemen yorumlara yazmayın sağlıksız falan diye. Sevmiyoruz arkadaşlar. Bize ağır geliyor. Hayvansal ürünler bize ağır geliyor. Anca yoğurt falan yiyebiliyoruz. Arkadaki ses de ceviz kırıyor annem. Bu şekilde. Bunu eritip 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta koyacağız. İyice kavurduktan sonra süt. Bu bir erisin bakalım.
Benim cevizi nereye koydu acaba?
<clears throat> Karıştırıyorum ki yağ yanmasın. Ben ununu ve nişastasını koydum. Şimdi böyle birazcık kavuracağım. Unun kokusu gidene kadar. Kavurmamız yeterli. Kısık ateşte yapın. Hemen yanmasın. Dibi tutuyor çünkü unun.
Aşkım bir şey yap bence.
Şimdi sütünü koydum ve şekerini koydum. 1 litre süt, 1,5 bardak da şeker attım. Tatlı tatlı olsun, değil mi? Şöyle şimdi bunu kaynayana kadar karıştıracağız. Koyulaşana kadar. Sonra altını kapatacağız. Muhallebi bitmiş oluyor hemen hemen. Şekerli vanilini koyup miksere vereceğiz ki şu un topaklarını görüyor musunuz? Onlar gidecek mikserde. Bunu böyle karıştıracağız şimdi.
Muhallebimiz pişti. Aldım şimdi ocaktan. Bir tane vanilin koydum içerisine. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi kadayıf aşamasına geçiyoruz. Muhallebinin margarinini koydum. Bunu da kızartacağız. Şöyle bir güzel erisin bakalım. Muhallebimiz de bu. Kadayıfımız pardon. Yanlış söyledim. Kadayıfı bunu da kızartacağız. Biz de böyle kaplara yapacağız arkadaşlar. Yağımı erittim. Kızardı. Şimdi kadayıflarımı da koydum. Karıştırıyorum. Biz de o sırada cevizlerini fırtlatalım. Annem de bana yardım ediyor. Şöyle anne sen yapsana. Böyle. Evet. Cevizlerini de koyalım. Şekerini de koyalım. Buna ne kadar şeker konuluyormuş bakalım. Kadayıflar sertleşince diyor. Toz şeker ilave edin diyor. Birazcık kavrulacak o zaman. Biraz kavuralım. Öyle koyalım şekerini. Tarifte öyle yazıyor canlar. Ben de ilk defa yapıyorum bu arada. Güzel koktu.
Cevizini de koyalım. Canlarım şöyle cevizimizi serpiştirelim. Tamam. Şimdi bir de şekerimizi de koyalım. Canlarım şekerimizi koyduk. 6 yemek kaşığı şeker koyduk. 200 gram kadayıfa. 100 gram da margarin koyduk. Cevizini de göz kararı koyduk. Çok severseniz çok koyarsınız. Az severseniz az koyarsınız. Bu böyle bir müddet şeker eriyinceye kadar kavrulacak. Annem de sağ olsun yardım ediyor. Muhallebisi zaten hazır. Bunu böyle bir güzel kavuralım. Size örnek olsun diye de söyleyeyim. Şu şekilde kadayıfın ya da ne bileyim salamın plastik kaplarını biz atmıyoruz. Dışarıdaki kedilere mama kabı, su kabı olarak biriktiriyoruz. Siz de öyle yapın canlarım. Evinizdeki değil tabii ki, dışarıdaki kediler için. Çünkü kirleniyor. Yani eve gelip de onları yıkamak da olmaz açıkçası. Biz de her seferinde değiştiriyoruz.
Çöp atmaktansa değerlendiriyoruz öyle.
Aynen. Siz de atmayın. En azından 2 tane. Bir su için, bir de mama için.
Yaz geliyor.
Evet.
Kapımızın önüne birer kap su koyalım.
Aç bana. Bunu düzeltemeyelim.
Canlarım, biz yaptık. Zaten yapım aşamalarını hep gösterdim size. En son kadayıfını pişirdik, kızarttık. Şeker ve cevizle beraber kavurduktan sonra en alt kata kadayıf koyuyoruz. Daha sonra muhallebisinin hepsini koyup üstüne kadayıfı tekrardan koyuyoruz ve tatlımız hazır. Bu arada ben muhallebimi pişirdikten sonra içine vanilin koydum. Kadayıfını kavurana kadar da muhallebi soğudu. Onun içine de yarım paket neydi?
Krem şanti.
Krem şanti koydum. Sonra blenderdan çektim. Krema kıvamına geldi. Bu şekilde de tatlımız hazır. Yiyenlere afiyet olsun. İnşallah güzel olmuştur diyelim. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Biz margarinini koyup kadayıfını attık ya. Siz bence öyle yapmayın. Çünkü şekerler tam erimiyor. Margarini erittikten sonra ya da siz tereyağı kullanmak istiyorsanız yağ diyeyim ben. Yağ erittikten sonra şekerini koyun. Şeker erisin iyice. Daha sonra kadayıfını ve cevizini ya da isterseniz fındık koyun. Çünkü bilmiyorum gözüküyor ama şekerler erimedi ve ağza kıtır kıtır da geliyor. Şöyle ben size yakından da göstereceğim hatta.
Öyle seven öyle yapabilir.
Bakın görüyor musunuz? Yani şekerli. Bak tam erimedi. Yani bilginiz olsun. Ben size söylüyorum buradan. Canlarım, tatlının son hali bu şekilde. Şimdi bir tadım testi yapalım sizlerle. Evet, güzel. Güzel olmuş canlarım. Şimdi ben bunları servis edeceğim. Şöyle.